Evet, selam. Şimdi bu kanalın ilk videosu olacak ama önemi yok yani. Kanalda öyle çok işte takipçi elde edip falan filan bir şeyler yapmak gibi bir amacım yok. Sadece kendi yolculuğumu böyle göstermiş olacağım. Bu kadar. Yani işte anlatacağım. Bugün neler yaptım. Bugün şunu yaptım. Bunu, bunu yap. Bugün böyle geçti falan. İşte bugünden bunu öğrendik. Falan filan. Yani düşüncelerimden falan bahsedeceğim. Bu kadar. Ee, öyle bir şeyim yok. Ee, kanal açısından bir beklentim falan yok yani, maddi falan. Sadece kafamdaki düşünceleri dökmek, böyle konuşmak, birileriyle paylaşmak ee, bana iyi hissettirecek. O yüzden açtım bu kanalı. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Mevzu bu yani. Ee, bugün günlerden pazartesiydi ama kaç Aralık bilmiyorum. Ama zaten videoları çektiğim gibi kanala atacağım yani. O yüzden görmüş olursunuz artık günlerden neyse. Neyse. Ee, sınava altı ay kaldı. Ama benim için çok önemli değil açıkçası. Şeyi çok önemsemiyorum hani. İşte sınava ne kadar gün kaldı, işte yüz gün mü var, iki yüz gün mü var falan filan. O tarz şeyleri çok önemsemiyorum. Ben sadece kendi seyahatimle ilgileniyorum. Kendi yolumla işte kendi yolculuğumla ilgileniyorum. Yani işte ne kadar zaman kaldı falan filan çok benim için önemli değil. Ee, işte hedefim Koç. Koç hukuk istiyorum. Ee, Koç hukuk ama tabii tam burslu istiyorum. O yüzden ilk iki yüze girmem gerekiyor. Ee, yani Türkiye iki yüzüncüsü olmam lazım. Ee, zaten bu O B P'mle hani maksimum hani sınav fullesem Türkiye yüzüncüsü olurum. Öyle bir durum var. Ee, sorun değil ama yani sonuçta fullesem olurum. Hani anladınız mı? İmkansız gibi bir durum yok. O yüzden güzel. Ee, bugün ne yaptım? Bugün Bugün ders adına çok bir şey yapmadım açıkçası. Bugün biraz daha böyle düşünceli bir günümdeydim. Böyle tüm gün oturdum, düşündüm, Nietzsche okudum biraz. Ondan sonra yeni bir yazar keşfettim. Böyle toplum, hukuk, insan üzerine yazan bir e, modernist, e, rasyonalist bir yazarı okudum. Ona başladım. Ee, onun düşünceleri çok fikrimle uymuyor ama ben kolektivizmle çok e, ilgilenmiyorum ama işte hukukta biraz öyle bir şey. Neyse işte bugün Nietzsche okudum. İşte o adamı okudum. Ondan sonra böyle umutsuzluk üzerine sürekli yazılar yara- yazan bir adam vardı. Ee, neydi adı? Cioran. Cioran mi? Öyle bir şeydi. Ee, işte onu biraz okudum. Ondan sonra nihilizm üzerine biraz okudum. Sonra bir tane adam var. Böyle işte süper determinizm hakkında yazan. Ee, onu okudum.
Öyle. Onun haricinde biraz kuantum mekaniğiyle ilgilendim. Yani kuantum mekaniğine falan baktım. Ee, kuantum mekaniği hakkında okudum. Ee, kuantum mekaniğinin olasılıklar kısmına baktım falan. Ee, sonra beyin üzerine biraz okuma yaptım. Ee, beynin çalışma prensipleri, çalışma işleyişi falan üzerine, ee, beynin çalışma prensip felsefesi üzerine falan okudum biraz. Onunla alakalı araştırma yaptım. Öyle bir gündü yani. Gün de bitti yani herhalde. Bilmiyorum. Saat kaç bilmiyorum. Sabah aslında normalde ben kronometremi hep şöyle şu tam karşıma koyarım böyle. Ve hani orada gün içinde sürekli saatte gözüm, gözüm sürekli saattedir. Ama bu sefer öyle yapmadım. Ee, çünkü sinirimi bozuyor. Yani saatin o kadar hızlı ilerliyor ki saatler. Saati görmek bana kendimi kötü hissettiriyordu gerçekten yani son bir haftadır. O yüzden e, alarmımı kaldırdım. Pillerini falan söktüm saatin. E, çekmeceme koydum. E, ondan sonra öyle bir gündü. Ben eskiden biraz kiloluydum. Sonra işte böyle iki ay boyunca o kadar sağlıklı beslendim ki iki ay boyunca full. Ama hiç sporsuz yani, böyle spor falan yapmadım. Ama çok sağlıklı beslendim. Böyle az yedim falan. Yememe, içmeme dikkat ettim. Bayağı kilo vermiştim. Son bir haftadır, hatta son bir haftadır değil. Bak iki ay toparladım, tamam mı? iki ay düzgün yedim böyle. Toparladım. Sonra son bir aydır da gerçekten bayağı sağlıksız beslenmeye tekrar geri döndüm. Ee, hazımsızlık oluyor. O yüzden hani ee, onu toparlamak lazım. Yani dert ettiğim bir şey değil ama hani sağlıklı olsak iyi olur. Hani az yesek falan iyi olur. Ya benim yediğim şeylerde sorun yok bu arada. Sağlıksız şeyler yemiyorum. Miktar olarak sorunum var. Yani yediğim zaman çok yiyorum. Ee, o bir tek sorun. Ondan sonra öyle işte. Ee, bugün sabah hiç kahve içesim yoktu ama bir tane kahve yaptım. Ben sütlü kahveden nefret ederim. Ama inadına sütlü kahve yaptım. Yani gerçekten böyle bir şey olamaz. Ee, zaten içemedim. Bayağı içemedim. Benim alerjim de var zaten. Ee, birkaç şeye. İşte acıya alerjim var. Ondan sonra mayaya alerjim var. Ee, toza alerjim var. O tarz şeyleri kaldıramıyorum. O yüzden mesela çok titizimdir. Hani e, olmak zorundayım. <laughs> Anladınız mı? Hani bu bir seçenek ya da seçim değil, olmak zorunda olduğum için çok titizimdir. Ee, öyle. Normalde espresso içerim. Zaten süt içemiyorum. Ee, şurada aslında Fransa'dan gelen şurada bir kahvem var. Ee, o filtre kahve tabii de.
Neyse işte. Öyle. Ee, en son ne anlatıyordum hiç hatırlamıyorum da video kesildi zaten. Neyse. Öyle işte, öyle bir gündü yani. Ee, yarın ne çalışacağım? Ee, hatta yarın değil. Yani direkt bu videoyu kapattıktan sonra yine çalışmaya başlayacağım. Ya birkaç yine yapmak istediğim birkaç araştırma var. Ee, birkaç felsefi şeyler üzerine, işte ontolojik felsefe üzerine birkaç çalışma yapmak istiyorum. Birkaç okuma yapmak istiyorum. Onları yapacağım. Ondan sonra direkt çalışmaya devam edeceğim. Ee, biyoloji ya da işte Türkçe'yle devam ederim muhtemelen. İşte bu hem bugün hani uyuyana kadar bir de e, yarın Türkçe ve T Y T Türkçe ve şey çalışacağım. T Y T Biyoloji çalışacağım. E, T Y T Türkçe'yi artık fulllemek istiyorum. Yani artık otuz beş dakika içerisinde kırkta kırk yapmak istiyorum. Elimde şu deneme var. E, bu Bilgi Sarmal'ın on ikili e, Yıldız Branş denemesi. Hani bunun diğer branştan ne farkı var Yıldızlı'nın hiçbir fikrim yok ama e, bunu aldım yani. Ee, Bilgi Sarmal'ın branş denemelerini çok seviyorum. Her dersten var bende. Sosyal, matematiği, feni, Türkçesi hepsinden var. Ee, genel denemesi de var. Beşli pusula denemesi de aldım falan. Bilgi Sarmal galiba en sevdiğim yayın. Bir Bilgi Sarmal, iki Apotemi derdim. Neyse işte öyle. Ee, işte yarın T Y T Türkçe'den fulllemek istiyorum. Bir kırkta kırk netlik bir e, sonuç çıkarmak istiyorum. Ondan sonra T Y T biyoloji konularını çalışacağım böyle. Ee, konuları kendim çalışıyorum. Herhangi bir hocadan dinlemiyorum. Ee, ondan sonra işte konuları çalışacağım. Neredeyim şu an? İşte canlılar sınıflandırmasını biliyorum. Onu tekrar edeceğim. Onun haricinde de işte diğer kalan konular. Zaten kalıtım, ekosistem var. Ekoloji. Bir de bir konu daha var. Ee, hücre bölünmeleri. Onlar kaldı. Onları çalışacağım. Onları bitireceğim. Sonrasında ay, konu bazında. Sonrasında doktor biyolojinin soru bankasını aldım. Çok güzel. Yani gerçekten piyasadaki en iyi T Y T biyoloji kaynağı bence. O T Y T biyoloji soru bankası, e, doktor biyolojinin T Y T biyoloji e, soru bankasından çözeceğim konuları. Öyle o kadar. Ee, öyle bir gün olacak yarın da. Sonra bir de T Y T biyolojiden bir tane branş deneme çözeceğim. Yayında şey, biyotik. Aynen biyotikten birkaç tane T Y T biyoloji branş denemesi çözerim. Ee, öyle onları fullemeye çalışırız. Yarın. Bugün, yarın. Ee, ertesi günde ne çalışırım? Valla hiç e, yazmıştım zannedersem ajandaya da. Ajandaya da tam net bir şekilde yazmadım ya. Canım ne çalışmak istiyor. Gerçi burada yazanları görmeyin. Boş verin. <laughs> Ben buradan bakıp söyleyeyim şimdi size, tamam mı? Ee, nereye yazmışım? Valla buralarda bir yerde hocam ya. Ha bu arada bugün o e, hukuk toplum üzerine yazan, kolektivizm üzerine yazan kişinin adı Hannah Arendt. Kadın mı acaba? Hannah kadın ismi diye düşündüm şu anda bir.
Her neyse. Ee, işte ertesi günde ne çalışırız? İşte bak T Y T Türkçesini, T Y T biyolojisini halletmiş oluyoruz, tamam mı? Bak. Şöyle hafiften görüntü ama bu kamerada detaylı gösteriyor galiba. Neyse hocam ya şöyle gösterebilirim bak yalnızca. Aynen şu kadarını gösterin. Yeter. Heh, müthiş. Neyse T Y T biyoloji, T Y T Türkçeyi bugün yarın halletmiş olacağız. Ondan sonra ee, başka ne çalışırız ertesi gün? Ertesi gün de T Y T kimyayı artık bitirmiş olmak istiyorum. Çok az kaldı çünkü. T Y T kimya yaparız. T Y T kimyanın yanına bir tane der, ders koyarız. T Y T kimya ile ne yaparız? Hmm, T Y T fizik ağır olur. T Y T kimya ile T Y T fizik mi acaba? Ama T Y T fiziği tek bir gün boyunca tek başına çalışmam lazım, yoksa bitmez. T Y T kimya ile belki problem ya da T Y T matematik yapabiliriz. Aynen T Y T kimya ile T Y T matematik yaparım muhtemelen. T Y T matematikte de E B e, izliyorum. Yani en e, sınava yakın soruları o çözüyor videolarında yani. O yüzden onu tercih ediyorum. Hani diğerleri gibi işte of bombastik bir hoca falan. Ya tabii ki iyi bir hoca ama şey şey sevmiyorum ya. Bir şeyleri abartmayı çok sevmiyorum. Ya bu adam inanılmaz falan filan. Ee, iyi bir hoca gerçekten güzel anlatıyor. O kadar. Ee, bence çok yeterli. Yani bir öğretmen için de gayet yeterli. İyi anlatıyor olması. Bir hocanın çok şey biliyor olmasından ziyade bildiklerini anlat, anlatabiliyor, aktarabiliyor olması lazım. Hani öğretmen ya, öğreten kişi ya. Ee, o şekilde ya. Öyle. Öyle arada işte böyle düşüncelerimi falan söyleyeceğim. Ya her gün çekmek istiyorum aslında video. Her gün atmak istiyorum kanala. Ee, öyle düşüncelerimi, yaptıklarımı falan filan söyleyeceğim. Öyle bir kanal olacak burası. O şekil. Bugünlük bu kadar hocam.